Neyse biz 1 milyon aldık, kazandık. Recep abiye sor.
Bana tavuğu sorma ama aklına ne takılıyorsa hiç çekinmeden, hiç efendime utanmadan, sıkılmadan derdin neyse bana sor. Ben de sana olur veya olmaz. Gider veya gitmez. Tutar veya tutmaz. Bir cevap veririm. Tamam mı arkadaşım? Şimdi sorunu bekliyorum. Buyur yaz bakalım.
Recep abi. Çok zengin olacak mıyım?
Hadi oğlum. <laughs> Gülünç olma ya. Gülünç olma ya. Beni güldürdün, Allah da seni güldürsün. <laughs> Hadi oğlum.
Recep abi. Mutlu olacak mıyım?
Ya umudunu kaybetme. Karamsarlığa kapılma. Niye karamsarlığa kapılıyorsun ya? Niye karamsarlığa kapılıyorsun? Devam et. Umudunu kaybetme. Sonunda istediğini alacaksın arkadaş.
Recep abi. Kaslı olacak mıyım?
Hadi oğlum. Bu dosyayı hemen kapat. Hemen bu dosyayı kapat. Kapattığın gibi uzaklaş. Bir daha da yüzüne bakma. Unut bunu. Bunu sorma bile. Unut. Bitti gitti. Hadi.
Recep abi. Hareketli. Hayallerimi gerçekleştirebilecek miyim?
Hadi oğlum.
Bu da böyle yazıyorduk değil mi? Yanlış yazmadım.
Şimdi güzel arkadaşım bak. Ya bir işin doğrusunu yap ya da yapma. Onu mu edem, bunu mu edem, öyle mi davranam? Kesin ol ya. Net ol. Davranabiliyorsan net davran. Neyi sorguluyorsun daha ya?
Bakalım buna ne yapıyor?
Senin var ya bak o dilini buradan bile kopartıveririm ha. O dilini alırım kopartıveririm ha. Küfür yazıyor ekrana bak.
<laughs> Oğlum ayarlamışlar lan. Yarramı ye Recep.
Vallahi bence olur. Başkasını der bilmem ama bence olur. Gerçi başkalarını da kale almayacağım ya. Milletin ağzı torba değil ki büzesin. Herkes konuşup duruyor. Boş ver sen kafana göre takıl. Kesin olacak. Olur olur, bence olur.
Görüşürüz.
Bu senin sorduğun soruyu kimse bilemez. Ben bile bilemem yani.
Abone ol lan!